Cemaat, artık sözün bittiği yerdeyiz. Gerçek bir dost, gerçek bir arkadaşımızı e, kaybetmenin elbette üzüntüsü içindeyiz. Beraber okuduk, beraber yoğrulduk, beraber yaşadık. Ama bir de gerçek var ki ecel infaz safhasına geldiği zaman ne bir dakika ileri gider ne de bir dakika bir saniye geri kalır. Onun için demek ki artık yiyecek rızık kalmadı, içecek su kalmadı. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Hazretlerinin emri vaki oldu. Bu minval üzere arkadaşımız merhumu nasıl bilirdiniz? Allah kabul eylesin. Cenab-ı Hak cennetiyle muamele eylesin. Rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin. Merhuma olan haklarınızı helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Allah helallarınızı kabul eylesin. Geride kalanlara Cenab-ı Hak sabrı cemil ihsan eylesin inşallah.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Va'fu anna veğfir lena verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Va'fu anna veğfir lena verhamna ente mevlana fensurna alel zalimin. Va'fu anna veğfir lena verhamna ente mevlana fensurna alel münafikin. Allahümme ya muhavvilel havli vel ahval, havvil halena ila ahsenil hal. Allahümme ya mukallibel kulub, sebbit kalbi ala dinike ve daatikel İslam. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve gina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Allahümme inni es'elukel affe vel afiyete vel muafate daimete fid dini ve dünya vel ahireti bil fevzi vel cenneti vel necate minen nar. Allahümme erzukna ayşen bila belain ve dinen bila hevain ve amelen bila riyain ve affen bila azabin ve mağfireten bila itabin ve cenneten bila hisabin ve ru'yeten bila hicabin. Allahümme tüb aleyna kablel mevti verhamna indel mevti Ve la tuazzibna ba'del mevti ve hevvin aleyna sekeratil mevti bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme imanen bike ve tasdikan bi kitabike ve vefaen bi ahdike ve ittiba'en li sünneti nebike ve habibike Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. İlahi ya Rabbel alemin ve ya ekremel ekremin. Hamdini sözümüze sertac ettik, zikrini kalbimize minhac ettik. Bizler yok idik, sen var ettin, varlığından da haberdar ettin. Aşkınla kalbimizi bir karar ettin. İnayetine sığındık ya Rab, kapına geldik. Hidayetine sığındık ya Rab, kulluğa geldik. Kullukta çeşitli hatalar ve kusurlar işledik ya Rab. Bizleri Peygamber Efendimizin hürmetine affı mağfiret ediver ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, her kim ki Adem Aleyhisselam gibi günahını bile bile ikrar ederse affederim buyuruyorsun. Bizler de Adem babamız gibi Rabbena zalemna enfusena ve illem tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Allah'ım bizler nefislerimize zulmettik, günah işledik, günaha bulaştık. Sen bizim günahlarımızı affetmezsen bizler hüsrana uğrarız. Ne olur ya Rabbi bizlerin günahlarını affı mağfiret ediver ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, kulum kapıma gelip de üç defa ya Rab, ya Rab, ya Rab dediğinde lebbeyk abdilme seltuta, dile ey kulum, dilediğin verilecektir buyuruyorsun. Hadisi kutsune sığınarak dua ediyoruz. Bizleri bu kapıdan boş çevirme ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, kulumun en sevimli hali bir günaha, bir isyana, bir ibaha dalıp da beni hatırladığı andır. Günahından rücu ettiği andır, tevbe ettiği andır buyuruyorsun. Bizler de haddi bülüğümüzden şu ana kadar bilerek bilmeyerek gizli aşikar, büyük küçük hata ve kusur her ne vaki olduysa zatına karşı mesul olduğumuz, kullarına karşı mahcup olacağımız, yarın huzuru hakta yüzümüzü kızartacak her türlü fiili, kavli, bedeni amellerimizden dolayı, günahlarımızdan dolayı tevbe-i nasuh ile tevbe ediyoruz. Tövbemizi kabul ediver ya Rabbi. Bizleri tekraren miraren aynı günahları işletme ya Rabbi. Aynı günahlara döndürtme ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, senin Settar ismi şerifini duyduk. Günahlarımızın üstünü örtüver ya Rabbi. Gaffar ismi şerifini duyduk ya Rab. Günahlarımızı affı mağfiret ediver ya Rabbi. فَاُولَٰئِكَ يُبَدِّلُ اللّٰهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ وَكَانَ اللّٰهُ غَفُورًا رَحِيمًا ayet-i kerimesine mazhar buyurarak günahlarımızı sevaba tebdil ediver ya Rabbi. Günahlarımızı sevaba tebdil ediver ya Rabbi. Günahlarımızı sevaba tebdil ediver ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, cümle ibadatı taatlarımızı, hususuyla merhum için okumuş olduğumuz kelime-i tevhid hatimlerini, Kur'an-ı Kerim hatimlerini, istiğfar ve salavat-ı şerif hatimlerini ve Yasin-i Şerif'i ve diğer sure-i şeriflerin hasıl ecri mensubatı fetekabbeleha rabbuha bi kabulün hasenin ayet kerimesine mazhar buyurarak ahsini kabulle makbul ediver ya Rabbi. Ba'del kabul hasıl ecri mensubatı evvelen bizzat hülasa-i kainat İki cihan güneşi sevgili Peygamberimizin ruhunun makamını haberdar ediver ya Rabbi. Ruhu Resulullah haberdar ediver ya Rabbi. Şefaat uzman cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed evladına ayrı mazhar ediver ya Rabbi. Yine hasıcı mensubatı Peygamber Efendimizin ehl-i beytinin, ashab-ı kiramın, tabiinin, tebi tabiinin, müşehidin Rıdvanullahi Teala aleyhi ecmaîn hazretleri ruhların makamına ayrı ayrı haberdar ediver ya Rabbi. Vatan millet mukaddesat hürmetine, canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizin ruhunun makamına ayrı ayrı haberdar ediver ya Rabbi. Yine İlahi ya Rabbi Alem hasreti mensubatı burada el açık amin diyen cemaatimizin kendi aile fertlerinin bu dünyadan ahirete göçmüş olan anne ve baba cidden aba ecdatların ruhların makamına da ayrı ayrı haberdar ediver ya Rabbi. Hususiyle de bugün rahmet-i Rahman'a kavuşmuş olan Mustafa Soygür kardeşimizin ruhunun makamını haberdar ediver ya Rabbi. Seyyiatını hasenata tebdil ediver ya Rabbi. Günahlarını sevaba tebdil ediver ya Rabbi. İlk gecesini asan ediver ya Rabbi. Kabrini cennet bahçesinden bir bahçe ediver ya Rabbi. Cehennem çukurundan bir çukur olmaktan hıfzı muhafaza ediver ya Rabbi. Münker ve Nekir sualına kolaylıkla cevap verebilmeyi, Rabbim Allah, dinim İslam, kitabım Kur'an, Peygamberim Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem diye cevap verebilmeyi, bizlere de bu suallere cevap verecek şekilde dünyadayken yaşama kolaylığı ver ya Rabbi. İlahi ya Rabbi alemin kimisinin dizlerine, kimisinin kimisi omuzlarına, teller içerisinde inim inim inlediği o şiddetli mahşer gününde bizleri Peygamber Efendimiz sancağına toplanmamızı nasip ediver ya Rabbi. Amel defterlerini sol ve arka tarafımızdan değil de sağ ve ön tarafından alan kullarından eyleyiver ya Rabbi. Sırat-ı müstakimi şimşek gibi geçebilmeyi, cennetine girebilmeyi, cemali ilahinin doya doya seyreden kullar arasında olmayı nasip ediver ya Rabbi. İlahi ya Rabbi alem bizler dahi bu hal ile hallendiğimizde bizlere de ölmeden önce tövbeyi, ölüm anında suhuleti, öldükten sonra rahmet ve mağfiret üzerimizden esirgeme ya Rabbel alemin. Bu vesileyle ümmeti Muhammed'in hasta kullarına şifalar, dertli kullarına devalar, borçlu kullarına angarı bir zaman ödeme kolaylığı ver ya Rabbi. Bizleri, ailemizi, sevdiklerimizi, vatanımızı, milletimizi, bütün mümin ve müminatı her türlü elemden, kederden, görünür görünmez bela ve musibetlerden, semavi ve arazi felaketlerden sen hafiz ismi şerifin hürmetine hıfzı muhafaza ediver ya Rabbi. Yapmış olduğumuz bu duamızı ya Rab, Resulullah Efendimiz'in sevgi muhabbetin hürmetine, Resulullah Efendimiz ümmeti Muhammed'in sevgi muhabbeti hürmetine ya Rab, ahsını kabul ile makbul ediver ya Rabbi. Yapmış olduğumuz bu dualarımızı ya Rab, Kabe-i Muazzama'da, Ravza-i Mutahhara'da, Arafat'ta, Müzdelife'de, Mina'da yapılıp da kabul olan dualar ilhak ediver ya Rabbi. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidil evveline vel ahirin. Bir rahmet kermen rahimin. Dualarımızın kabulü için, Allah rızası için, hususiyle merhumun ruhu için Lillahi Teala'l Fatiha.
Başınız sağ olsun hocam.
Aşağı indirin abi arkayı. Merhumun ruhu için Allah rızası için El Fatiha.
Hoş geldiniz abi.
Sen çocukları götüreceksin.
O zaman yolun ortasına lap diye çıkılmaz.
Bir sor bakalım şeyse beraber gidelim
Adamı keserler.
Abi oradan seksenden girilmez.
olmazsa. Nasıl gel?
seksen değil. İftira atma.
Niye?
Gazeteciyim diye iftira atma.
Ne? Kaç, kaçından geliyordun?
Tak diye kaçtı? elli, elli bile yoktu.
Ne yerlisi yoktu?
Geçeceğim o işleri. Sizin devir bitti.
Orada kasis var.
Bıçağın kağıtçı kesmez.
Orada kasis, orada kasis var.
Bugün dövüşersem
Dikkat edeceksin.
Şeye bakacağım da çocuklara.
ben döverim. Anladın?
Alan nerede ki? Bilmiyorum.
Nasıl bastım ama kornaya? İyi bastın değil mi?
Görüntü alacağım.
Tamam.
Çektin mi abi?
Aha.